İşte adam ayakkabıcıydı. Ayakkabı çivisi imal ediyordu. Daha da doğrusu çivi imal ediyordu. Ayakkabı çivisi kepkep ama mesela tabut çivisi de mismar. Bir zaman sonra şehrin valisi zalim bir kimseydi, gaddar biriydi ve ayakkabıcının hanımına göz koymuştu. Kadına sahip olmak için adamı aradan çıkarması gerekiyordu ve bir bahane uydurdu. 100 askerim için bir gece içinde 100 kepkep imal etmezsen sabah idam ederim dedi. Mümkün değildi tabii, bir gece içinde değil, 110 ayakkabı için bile yapılamazdı. Anladı tabii. Ayakkabıcı durumu anladı. Kendisi zulme uğrayacak ve ertesi gün idam edilecek. Gece boyunca sadece dua etti. Hanımına da durumu söyledi. Bu zalim dedi. Kararı vermiş maalesef. Yapacağımız bir şey yok. Cezasını Allah'tan bulsun. Ve nihayet korkulan oldu. Tan yeri ağrırken kapı çalındı. İki görevli gelmişti. Silahlı ve götüreceklerdi. Hanımıyla helallaştı. Kapıyı açtı ama gelenlerin yüzündeki ifade farklı. Şaşırdı. Dediler ki vali bu gece öldü. Tabut çivisi yaptırmaya geldik. Mismar. İşte şair o zaman demişti ki kepkebi mismara tebdil eyleyen perverdigar, lane-i murgi garibi kul yıkar Allah yapar. Ayakkabı çivisini tabut çivisine dönüştüren, kepkebi mismara tebdil eyleyen perverdigar.